Merhabalar. Bugün e, yıllardır konu ettiğimiz on sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Atatürk'ün Bandırma Vapuru ile, vapuru ile Sinop'a gelişinin Sinop on dokuz Mayıs Bayramı kutlama törenleri arasına alınmasıyla ilgili sürekli gündemde tuttuk, taze tuttuk. Şimdi bu hafta dilekçemizle on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Atatürk'ü Anma Bayramı'nın programı içine alınması için müracaat ettik. Resmi müracaatımızı vilayete yaptık, valilik makamına. Bayram programına alınmasını diliyoruz. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Sinop nüfusunun bin dokuz yüz yirmide Sinop nüfusu, daha doğrusu merkez nüfusu on üç bin dört yüz kırk. Köy kır nüfusu diye kayıda geçmiş yüz elli altı bin beş yüz yirmi beş. Yani kaç katı düşünün, yüz elli altı bin beş yüz yirmi beş kır nüfusu. Buradan şu konuya geçmek istiyorum. Başbakanlık Osmanlı Arşivi kayıtlarında on iki, on üç, on dört yaşlarında Sinop'tan da askere giden çok olmuş. bin sekiz yüz, bin dokuz yüz Kurtuluş Savaşı o yıllarda. Ve Sinop bu konuda Türkiye genelinde nüfus oranına göre en çok şehit veren iller arasında. Biz bunu neden e, kayda geçirip e, hatırlatmıyoruz, e, kutlamalarını yapmıyoruz? Bu nedenle birkaç kez e, hem çekim yaptım hem anımsatmak için yazılar da yazdım. Şimdi tekrar e, programa alınması için müracaatımızı yaptık ve bu anıların o Kurtuluş Savaşı'nda ölen şehitlerin, dönmeyenlerin anısına Sinop'ta böyle bir e, anıt olabilir. E, düşünün, ikiye iki metre ya da ikiye bir buçuk metre bir e, zemin. E, onun üzerine Bandırma vapurunun e, kabartmasının yapıldığını düşünelim. Ve bunun her on sekiz Mayıs'larda e, anma töreni yapılması için konması gerekiyor, bir, bir yere yapılması ve konması gerekiyor. Ya, maliyeti de çok yüksek olacağını düşünmüyorum. Bu nedenle e, Sinop'a hayırlı olmasını diliyorum müracaatımızın. Taze tutmak için, gündemde tutmak için de paylaşmak istedim. E, yanımızda olursanız seviniriz.